Aslında zor bir durum ama
Gördüğüm zaman ben hani hatırlayamıyorum bile, hani bitirdi, manipüle gibi bir şey hani böyle bir. Ben eski erkek arkadaşımdan ayrıldığım zaman hani ilk başta çok sorun olmadı. Beni hani arayıp rahatsız ediyordu sadece. Daha sonra her yerden engelledim. Hani bana ulaşamayınca artık hani çıldıracak raddeye geldi. Başka etrafımda olan bütün insanlara ulaşmaya başladı. Hani tanıdığımız ortak, benim tanıdığım kim varsa hepsini rahatsız etmeye başladı. Daha sonra ben hani bir kere engeli kaldırmak zorunda kaldım. Instagram'a benim adıma hesap açıp saçı açık fotoğrafımı paylaştığı için. Daha sonra o engeli kaldırdığım zaman işte hani sürekli barışmak istiyordu. Kavga ettik. Sonra tekrar engelledim. O sinirle ablama fotoğraflarımı yollamış hani özel fotoğrafları. Daha sonra bundan sonra hani ben tehdit ve bunu tehdit olarak algıladım. Hani beni engellersen böyle şeyler yaparım gibi. Engeli kaldırıp konuşmaya başladım kendisiyle tekrar. Sonra açıkça kendisi söyledi zaten. Eğer beni engellersen tekrar bunu sadece ablana değil başkalarına da göndereceğini söyledi. Hani özel insanların görmemesi gereken fotoğraflar vardı. Sonra işte bir süre boyunca konuştum. Daha sonra emniyete gittim. Hani şikayetçi oldum kendisinden. Kendisi yakalandı Bursa'da. Daha sonra <clears throat> serbest bırakıldı tutuksuz yargılanarak. Şu an soruşturma devam ediyor ama fotoğraflar elinden alınamadı. Telefonunda değil hafıza kartına sakladığı için. Şu an Instagram'a benim adıma hesaplar açıp bunları paylaşıyor. Etrafımda tanıdığım insanlara rezil ediyor, onları takip ediyor. Ama hani bunu durduramıyoruz. Hani polis, emniyet şu an hani bir şey yapamıyor henüz. İşte hani eğer benimle konuşmayı kesersen bu fotoğrafları herkes görür. Hani rezil ederim seni. Daha sonra hani zorla güzellik olacak. Hani güzel, hani normal bir şekilde olmuyorsa zorla olacak dedi. Buraya gelmesinin şeyi de zaten hani beni kaçırmak şeyiyle geldi. O bilgiyle geldi. Benim istemediğimi bildiği halde bunu yapmaya geldi. Hani buraya gelip otelde buluşmak gibi tekliflerde bulunuyordu benim istemediğimi bildiği halde. Eğer yapmazsan hani fotoğraflar elimde. Bu tarz şeyler. Bırakıldığı gün benim ailemden birkaç kişi fotoğrafları gönderdi. Hani bununla yetineceğini zannediyorduk biz. Aradan bir süre geçtikten sonra işte sosyal medyada paylaşmaya başladı. Hani istediği şey benim ailemin beni ona zorla evlendirmesiydi. Buna ulaşamayınca Instagram'da paylaşmaya başladı. Benim ona ilişkimiz olduğu dönemlerde attığım özel fotoğrafları sosyal medya üzerinden akrabalarıma, çevremdeki tanıdığım insanlara göndermekle tehdit ediyordu. Yaptı da, hepsini yaptı. Ben yani şu an yaptığı korkuyorum tabii, hani sadece benim değil, hani her etrafımda çevremdeki insanlar da kötü duruma düşüyor.
Korkuyor musun?
Şikayetçi olmama rağmen serbest kaldı ve elindeki fotoğraflar alınamadı hala onda. Hani bu durumda bir şey yapamıyoruz. Kaç kere ifade vermeye gittim. Henüz bir sonuç alamadık. Ben yakalanmasını istiyorum. Hani cezasını çeksin. O fotoğraflar onun elinden alınsın. Hani kimseye böyle bir zarar veremesin. Yani böyle hani çaresiz böyle eli kolu bağlı bırakamasınlar kimseyi. Hani hayatımı mahvetti benim. Hayatımı bitirdi.